Ay. Ay. Of, çok güzel uyumuşum. Telefonum bir dakika. Ne? Nasıl olabilir bu? Bugün pazar ve yarın pazartesi. Yarın okullar açılıyor. Ay, benim kırtasiye malzemelerim yok bile. Ya yok, ben ne yapacağım? Hemen üstümü giyinip çıkalım bence. Annemi uyandırmaya gideceğim. Anne. Çok olayım. Tamam. Şimdi gidebilirim. Anne. Anne. Ama ya. Anne. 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 Bakar mısın, bugün pazar. Ya, ne olmuş? Ne olacak acaba? Anne, yarın okul başlıyor. Ne? Okul mu başlıyor? Evet, anne mi sandın? Ne yapayım? Anne. Tabii kırtasiyeye gideceğiz ya. He, doğru. Tamam, hadi gidelim. Evet anne, bu üste gideceğiz. Kardeşim de sayende uyandı. Giy şunu. Çıkıyorum. Ben ne giysem ben. Ben ne giyeceğim? Ben ne giyeceğim? Hı, telefon burada. Bu burada. Tamam, çıkabiliriz. Gel. Çıkalım. Tamam. Arkadaşlar, bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Hayır arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. 33 abone olduğumuz için. Sonumuza geldik. Eşyalarımızı 2 dakika buraya bırakalım. Bir yer yapmışlar. Çok iyi.
Kapatayım şöyle bir. Tamam. Hadi bir dakika annem. Ben bunun kardeşim gel. Anne he doğru, sen ne yapacaktın değil mi, sen okula gidiyorsun anlasın doğru sen. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız anne? Tabii ki de eşya alacağız. Annem buraya bayıldım. Tamam kızım Allah. Yuhu. Teşekkürler. Öncelikle anne bunu kardeşim aldım bence. Anne o doğru alalım. Alalım. Evet ne olacak? Bunu alalım pembe. Güzel. Tamam kardeşim bunu alıyoruz. Alışveriş sepeti. Burada annem. Hangisi alayım? Pembe alıyor. Tamam pembe alıyorum. Kardeşim seninkine gidiyorum. Anne bundan alacağım. Anne bu aşırı fazla eriyor. Direkt hepsini alacağım. Kızım anne gerçekten öyle. Tamam sen bilirsin. Annem sana bundan alıyorum. Sen bana ver pardon. Bir tane bundan almayacağım ama bende var yani. Hadi ilerleyelim. Tamam. Tamam. Kırmızı sen gel bir dakika. Bir dakika nereye gideceğiz? Arkadaşlar bence onu buraya bırakalım. Hiç inmesin. En iyisi bu. Tamam anne. Bir şey olmaz. Karşıma yok. Anne ölebilir miyim şu an? O çok güzel çantalar var. Evet. Anne benim gideceğim okulun çantası. Ben bunu alıyorum. Direkt. Evet o zaman bir tane daha çanta alayım. Bence daha olur. Güzel olur. Çok güzel evet. Başka ne alsam acaba ya? Bilmiyorum. Başka anne bir tane bundan alayım. Çok tatlı. Kardeşine de al. Anne kardeşim Ülk bunu alır. Tamam ondan al kardeşine. Koyalım sepete. 3 tane aldık ama neyse. Ya alabilsem ha. Gel. Anne daha çok güzel şeyler var. Çok güzel. Anneciğim. Oo, mükemmel. Tamam kızım seç. Anne bence neyse bir tane bunu alayım. Kardeşime de bir tane bundan alayım.
Mükemmel mükemmel kardeşim ve ben. Bu bende var. Raka yok. Evet bu yok. Alayım. Başka ne alsam acaba? Bir bakayım yani. Kardeşim kesin bunu isterdim. Bunu isterdi, bunu isterdi, bunu isterdi, bunu isterdim. Kendime fosforlu kalem alayım, silke alayım. Kardeşimin alsam vardır. Evet, böyle Faber-Castell gibi bir şeyler alayım bundan. Cetvel alayım. Böyle annem beğendi. Çok güzel şey. Hani benim beğendiğim. Bunlardan alayım ve bakayım bitti galiba. Hayır, evet bitti. Anne bu kadar, kızım bu kadar olmaz yani. Daha fazla. Doğru diyorsun anne, bence de. O zaman bunu buraya bırakıyoruz. Diğer şeye geçiyoruz. Ultime yayı geçiyorum. Gidiyorum. Aha annem. Aşırı yarıyordu bunlar. Açabilirsem bundan hepsini alacağım. Aşırı güzel yarıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bence hep bunlardan alın yani diyorum. Tamam, yarısını bundan doldurdum zaten. Yine koyuyorum. Bir tane daha çanta alayım yani. Kardeşime bir tane olmasın. Evet. Mükemmel bir çanta gördüm bu ve bunu kardeşime alıyorum. Buna kendime alıyorum. Bayılıyorum böyle şeylere. Yine buraya geldik. Annem bunu çekilir misin lütfen? Neyse kardeşime özel olsun bundan. Kardeşime bir tane daha ve burayın hepsini dolduracağım. Şaka değil bari, dolduracağım. Ya bunu almayayım, çok kötüymüş. Bunu alayım. Bu kimin? Hani biz bunu mu aldık? Kızım bu buradan mı düştü? He anne, ben bunu alabilir miyim? Ne olur. Tamam kızım, olursun alırız. Galiba bu doldu annem. Evet annem, bu da doldu. Bir tane alacağım. Kızım bir tane daha al yeter. Tamam, bir tane daha alsın. Bu, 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 bu. Nerede doldu? Bundan ve bundan. Yok, kendime almıştım. Neyse kendime bir tane alayım bundan. Senin bu kalem.
Annem bir tane de bundan alayım ve ben ve kardeşime. Bu da lazım oluyor. Bir tane sıcak alacaktım kendime. Bundan da alayım. Anne bitti. Sonunda kızım, sonunda. Şimdi geçebiliriz. Bunların hepsini de koyacağız. Uzatma sen anne. Kasadaki şimdi biraz sonra gelir. Tamam anne. Dur ben geri getireyim bu ikisini. Bu ne acaba? Bu ne? Bundan da mı alsam yoksa bundan da alayım? Bunu koymamışız. Kızım o gelmiyor. Ha, geldi. Hepsini koyuyorum şimdi. Ay kızım bunun ne çok şey varmış. Ağır hepsi. Ve çalışan gelir. Geldim geldim. Çok şey almışsınız. Gerçekten ben bunları yapmam yarım saat. Tamam, ben bunları 2 dakika buraya indireyim. Bir tane olsun. Hangisi bu olsun? Tamam. Hepsini ödeyeyim. Tamam. Bunları nereye koyalım? Bunları yani bilmiyoruz ki biz de. Siz yani tek söyleyin, bunları koyarız. Yeniden geliyor zaten. Tamam. Yine mi gitti? Aya. Bir dakika lütfen. Tamam. Bunu da koyalım. Bunları bir yere koyacağız mı? Bunları bir poşet var orada. Heh, tamam getirdiler. Lütfen çantaları buraya aktaracağız. Artık bir sürü çanta almışsınız. O yüzden. Defterleri de koyalım lütfen. Tamam. Tamam. Hepsi yani hepsi bunlar. Bence ben bunların hepsini. Az önce Ay abim geldi. Ayı. Hepsini yaptım. Yani o 30 saat sürecek. Bunları diğer yere almamız. Bir dakika. Bizim ölçümüz nerede? Yeter! Ölçü hep kayboluyor. Yeter artık. Yine mi gitti? Galiba evet, yine gittim. Yeniden alacağız. Ha, tamam. Sıra bunlarda.
Tamam, bunu yaptım. Bir dakika, bunlar da sıra. Tamam, hepsini bitti. Hepsi bitti. Hepsi, evet. Anne taşıma çantaları bunlar. Bunlar aktarım. Annem şu an mutlu ama biraz sonra üzgün olacak çünkü para. Onu unuttuk, pardon. Kızım bunları almasan diğer ay alsak. İyi öyle bir şey, öyle bir şey olmaz anneciğim. Aldık mı alacağız? Bitti bu, doldum. Bu birinci poşetiniz hanımefendim. Hayırlı uğurlu olsun. Olmasın lütfen, olmasın. İkisini koyduk sonunda. Başardık. Kırtasiye alışverişi yaptık. Buradan çıkmıyor. Hah, çıktı. Tamam, oldu. Hepsini yaptık. Bu üçünü yaptık. Evet. Bitti mi? Galiba yok. Bitmedi. Bir tane daha var. O zaman onu da buna dolduralım yani. Ne diyeceğiz artık. İyi bir alışverişti. Kötü kötü kötü. Parasını 5 dakika sonra söylemem gerekiyor. Tamam. Tamam tamam. 5 dakika, 10 dakika, 50 dakika. Anne dolarlar çıkardın. Söylüyorum. 100 dolar. Ne? Ne ne ne? Evet, ne şaşırdınız? Ben de 90 var. Hatta 3 6, bana 7 var. 10 verin. Tamam. İnşallah bu olmuştur değil mi? Tamam, bu oldu. Bitti. Evet. Oh. Sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Şekerlerim, ballarım, güllerim, her şeyim. Hepinizi çok seviyorum. Videonun sonuna geldik. Eğer bu videoya 3 ya da 2 ya da 5 like gelirse bu videoyu kalemlik düzenleme, çanta düzenleme videosu geldik yani.